Merhaba arkadaşlar, B iki seviye fiilleri işleyeceğimiz dersimize hoş geldiniz. Bu derste yaygın kullanılan on tane fiili öğreneceğiz. İlk olarak bunların ne olduğuna bakalım ve derse başlayalım. Sırasıyla derste işleyeceğimiz kelimeler analyze, convince, demonstrate, expand, investigate, negotiate, pursue, reflect, resolve, overcome. Şimdi bu kelimelerin Türkçe karşılıklarına ve örnek cümleler içindeki kullanımlarına bakalım. İlk kelimemiz olan analyze, analiz etmek, incelemek gibi anlamlara gelir. Scientists analyze data to find solutions. Bilim insanları çözümler bulmak için verileri analiz eder. Buradaki data kelimesine dikkat, çoğuldur. Veriler, datum dersek tekil hali. Convince, ikna etmek demektir. She convinced her parents to let her study abroad. O, ebeveynlerini, anne babasını, yurt dışında okumasına izin vermesi için ikna etti. Abroad, yurt dışı demek. Demonstrate kelimesi göstermek, zaman zaman kanıtlamak anlamında da kullanabilirsiniz. To show gibi. The teacher demonstrate how to solve the problem. Öğretmen problemin nasıl çözüleceğini gösterdi. Expand, genişlemek veya genişletmek, büyümek gibi anlamlara gelir. The company plans to expand its business in Europe. Şirket Avrupa'daki işini genişletmeyi, büyütmeyi planlıyor. Investigate kelimesi araştırmak, incelemek anlamına gelir. The police are investigating the crime scene. Polisler olay yerini inceliyorlar. Negotiate kelimesi müzakere etmek, görüşmek demektir, uzlaşmak için. Örnek cümle: They negotiated the contract for hours. Kontratı, sözleşmeyi saatlerce müzakere ettiler.
Pursue kelimesi takip etmek, peşinden gitmek anlamına gelir. He decided to pursue a career in medicine. Tıpta bir kariyerin peşinden gitmeye karar verdi. Reflect, yansıtmak demektir. Aynı zamanda düşünmek anlamında da kullanabilirsiniz. Her paintings reflect her emotions. Onun resimleri duygularını yansıtır. Resolve, çözmek, çözüm bulmak anlamına gelir. They had a meeting to resolve the issue. Sorunu çözmek için bir toplantı yaptılar. Son kelimemiz overcome, üstesinden gelmek demektir. She worked hard to overcome the fear of public speaking. Evet, halk önünde konuşma korkusunu yenmek, onun üstünden gelmek için çok çalıştı. Evet arkadaşlar, sırada telaffuz çalışmamız var. Kelimeleri ben seslendireceğim, siz de hemen arkasından tekrar edin. Analyze, convince, demonstrate, expand, investigate, negotiate, pursue, reflect, resolve, overcome. Evet, sırada okuma çalışmamız var. Bir metni okuyup çevireceğiz. Yine metnin içinde geçen kelimeler bu derste öğrendiğimiz kelimeler. Bunların dışında bilmediğiniz ve yeni öğrendiğiniz kelimeler varsa onları da ayrıca not alın.
Evet, başlığımız Sophie's Determination, Sophie'nin azmi. Sophie is a determined student who wants to pursue a career in international business. Sophie, uluslararası işletmede bir kariyer devam ettirmek, kariyeri takip etmek isteyen azimli bir öğrencidir. Buradaki determined kelimesi azimli. Determination da onun isim hali. She always tries to analyze different situations before making a decision. Her zaman karar vermeden önce farklı durumları analiz etmeye çalışır. Burada situation, durum demek, make a decision diye kullanıyoruz. Bakın, karar vermek. Last year, she faced a difficult challenge, but she managed to overcome it with patience and hard work. Geçen yıl bir zorlukla ya da zorlu bir meydan okumayla yüzleşti. Challenge, meydan okuma veya zorluk diye çeviriyoruz. Ama sabır ve çok çalışmayla onun üstesinden gelmeyi başardı. Buradaki manage to yapısı başarmak diye çevriliyor. Overcome ise üstesinden gelmek demekti. Patience kelimesi sabır demek. Onun sıfat hali patient, sabırlı. She also enjoys debating and learning how to negotiate effectively. Aynı zamanda tartışmayı ve etkili bir şekilde müzakere etmeyi öğrenmeyi seviyor. Ondan keyif alıyor. Debate karşılıklı tartışma demektir. Yine negotiate'i öğrenmiştik, müzakere etmek. In her free time, she reads books that reflect different perspectives and help her expand her knowledge. Boş zamanında kitaplar okur diyor bakın. She reads books that reflect, yansıtan kitaplar. Burada bir adjective clause var. Different perspectives, farklı bakış açılarını. O zaman farklı bakış açılarını yansıtan ve bilgisini genişleten, artıran kitapları okur diyoruz. Burada yine expand, genişletmek, knowledge da bilgi demek. Recently, she participated in a project where she had to investigate market trends and demonstrate her findings in a presentation. Recently, son zamanlarda demek. Participate in, katılmak, bir projeye katıldı diyor. Where she had to investigate, bakın, araştırmak zorunda olduğu market trends, market eğilimleri gibi düşünebilirsiniz. Pazar eğilimleri, piyasa eğilimi gibi. And demonstrate her findings in a presentation. O zaman son zamanlarda Piyasa eğilimlerini araştırmak zorunda olduğu ve bulgularını bir sunumda gösterdiği bir projeye katıldı demiş oluyoruz. Bunun tam çevirisi. Although she sometimes struggles, zaman zaman zorlansa da, struggle güçlük çekmek anlamında, she always finds a way to resolve problems and convince others with logical arguments. Her zaman problemlerini çözecek ve diğerlerini mantıklı argümanlarla ikna edecek bir yol bulur diye çeviriyoruz burada. Resolve çözmek, convince ikna etmekti. Logical mantıklı anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde B iki seviyede bilmeniz gereken on tane kelimeyi işledik. Bu kelimeleri mutlaka Wordismo uygulamasında da kelime seti oluşturarak çalışın. Oradaki okuma ve dinlemeleri de mutlaka yapın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.